Merhaba, bugün size Duvo'nun kedi ve köpek taşıma arabasını tanıtacağım. Şöyle hemen kollarından başlayayım. Bu kısmını, başlık kısmını istediğiniz gibi boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Hemen bu arkada frenleme sistemi mevcut. Şöyle, bunun en güzel özelliği üstteki e, şu çantanın çıkıyor olabilmesi. Çok basit bir şekilde çıkıyor. Bunu böyle alıp arabanıza getiriyorsunuz. Aynı zamanda araba koltuğu olarak kullanabiliyorsunuz. E, isterseniz bunu e, içinde askıları var. Şu şekilde sırt çantası olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de yanlardan askı yeri var. E, kol çantası olarak kullanıyorsunuz. Buradan da emniyet kemerini araba koltuğu olarak kullanabilmeniz için emniyet kemerini takacağınız yerler mevcut. Bunu böyle araba koltuğu olarak kullandığınızda bu çok basit bir şekilde frenini yapıp şöyle minik bir hal alıyor. Bunu da böyle kapattınız mı çok basit. Arabanın bagajına rahatlıkla koyabileceğiniz küçüklüğe erişiyor.